Pozin
Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Emir, bugün sizlerle G T A beş oynuyoruz. Daha fazla istiyorsanız video beğenmeyi unutmayın. Hoşçakalın. <laughs> Ay, hoşçakalın diyorum.
Uf. Beyler
Beyler gerçekten çok uzun bir map.
Beyler
Şimdi kısa çıkarsa var ya sıçtım. Va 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 osat ana ne? Ne yapıyorsunuz? <laughs> Kim arkadan dokundurdu orada ona?
Ya mal sen bana çarptın, ne çalışıyorsun?
<laughs> Ya kafanıza sıçayım.
Beyler sinyal veremedi.
Ne yapıyorsun? Beyler sinyal veremedi.
Ağzınıza sıçayım.
Ay abi.
Evet. Ay Kayra ne yapıyorsun?
Çok güzel lan.
İnşallah düşersiniz.
Ne oluyor? Ne gelecek? Oğlum
Herkes bana çarptı ya. Herkes bana çarptı. Ha bir de checkpoint almadı. Götoş checkpoint almadı bak, çok sinirlendim şu an.
Lan.
Arda görüşürüz kardeşim.
Ya.
Oha bura nere abi? Rampa var burada.
Beni düzelsene.
Ya ben de çok kasıyor.
Aa.
Oğlum Çağrı da Çağrı da altı kişi var ama biz beş kişi oynuyoruz.
Benim bu map'i insanlar
Vurma!
E, ne yapıyor?
Ya abi düştüm ya. Oğlum çok zor lan.
Sana dedim ben bir map bir map bir map güzel diye dedim. Kafana sıçayım Kayra, inşallah düşersin. O o haritadan inşallah sağ kurtulamazsın.
Aa yaptım lan. Beyler yaptım bunu yaptım.
Bu bu bu.
Oo çok güzel olmuş Kayra. Kayra sürekli beni yana çeviriyordu.
Gel gel.
Kayra'yı düşür.
Ay.
Abi, abi biz normal yapmaya çalışıyormuşuz. Checkpoint'lerdeymiş abi. Allah! Oğlum ben burada düştüm.
Ben Beyler aramızda otuz.
Allah!
Ya Kerem yalnız bırakma ha. Gidemedik.
Beyler aynen otuz saniye falan var. Ne yapayım? Bekleyeyim mi sizi?
Bekle.
Burayı nasıl yapacağız beyler?
Oradan çıkacaksın abi yavaş yavaş gıdım gıdım gıdım.
Allah
Beyler bitirin.
Abi ya. Ya Kayra ya ne olmuşsun ya?
Oğlum buradan nasıl geçeceğiz?
Ben?
Aa, Kayra.
Ya Black City bırak ya bırak.
Evet, orayı yapan var mı? Orası çok eğlenceli lan.
Orası çok güzel aynen ben yaptım oraya.
Ay ben de şey
Oğlum buradan
Çok basit abi.
Orada bir var orada.
Ortada bile bile ortada
Lan.
Kerem.
kanka.
<laughs>
Oğlum bu baba gibi.
Oğlum yok.
Ne oluyor lan? Bu çıkmadı
Oha.
Çekil ben geçeyim.
araba.
Çekil ben geçeyim.
Ama yaptım.
Ben yapabilirim.
Düşünelim farklı.
Oğlum ne oluyor lan?
Oğlum bug'a girdi.
Ha ben geçtim.
Aynen Black ya öyle git öyle git. Şimdi gaza bas kanka.
Ne diyor?
Tamam. Tamam. Ortada kanka hızı.
Hı?
Çatıya uçamayanların gözleri yaşlı. Aa checkpoint alamadım ya. Ben oradan çok yavaş gideceğim. Yok.
Beyler, beyler ben yapmadım biliyor musunuz? Ben yerden gitmenin yolunu buldum. Hem de çok basit.
Oğlum basit.
Yerden gitmenin yolunu buldum ben.
Ben aldım onu. İkinciyi yapıyorum ama.
Hadi Kerem sen ikinci olabilirsin kanka. Ben birinciyim. Aynen Kerem'e değerdir. Niga, Kerem Niga var önünde. <laughs>
Sen bitirdin mi?
Ya oğlum bitirmeyin ya.
Ya ben yetişemedim ya.
Ben birinci olayım.
Kaç oldu cidden olmayacak. Bu sefer de hızlı gittim ha.
Ben
E Erdem sen bitirdin mi?
Onlar oldu lan.
çoktan bitirdim. otuz bir saniye önce bayağı.
Beyler, beyler bari ikinciliği salın. İkinciliği salın bari.
G G.
Ya
Hayır. Üçüncü bitirmesi var. Allah'ın kodumların bu yeri ya.
Arda özür dilerim kardeşim.
Bitir ya ben de M F olayım.
Ben bu Kayra şeyini yap e, D N F yapmak
Arzu Zeynep.
Ama aynen.
istiyorum. Arkadaşlar çok sinir etti beni baştan ya.
Bak yine alamayacağım ya. Bak.
Ben burayı geçemedim ya.
Kayra'yı izleyin.
E ne bitirdin Emir? Allah için.
<laughs> Kayra senden nefret ediyorum ağla. Bak bak dur dur dur. Orada dur. Bir dakika aklımda bir şey var. Arda. Arda sana bir şey diyeyim mi? Onu bitirirdin sen.
Bir üç.
Ben o yerden gitme yolunu buldum. Ben yapmadım orayı. Bug buldum kanka, çok iyi.
Çok oldu.
Beni takip etseydin alırdın.
Anca burada zaten.
Hakkımda yaptım parayı.
Evet.
Olsun. Ya sizin turbonuz var oğlum. Ne yapayım?
Ne alaka oğlum ya?
<laughs> Her şeyi turboya ekleyeceğim.
Daha kötü ki, daha kötü turbanın.
Her neyse arkadaşlar, hoşçakalın. Beğenmeyi unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.